Siz de lütfen evde kalın. Merhaba, Mimar Dicle Hökenek ben. İçinde bulunduğumuz bu kötü günlerde hepimizin evde kaldığı bu durumlarda aslında bir mimarın tavsiyeleri neler olur diye üzerine biraz konuşmak istiyoruz. Ben de yaklaşık on dört gündür evimden hiç çıkmadım. Herkesin de bu şekilde yaklaştığını düşünüyorum bu duruma. Çünkü biliyoruz ki ne kadar insanla da az temas edersek hekimlerimize bu kadar destek olmuş oluyoruz bir tarafıyla. Evimizde vakit geçirirken bütün bu alışkanlıklarımızı bir anda nasıl değiştireceğiz? Aslında bunlar hepimiz için çok önemli diye düşünüyorum. Ben örneğin şu anda kendisi de avukat olan ablamın evindeyim. Biz aslında birlikte yaşamıyoruz ama ailemin de kendi izolasyonunu sağlayabilmek için yaşça büyüklerimizin yanında başka bir kardeşim duruyor. Onların kontrollerini sağlıyor. Biz de dışarıdan satın alma bütün malzeme ihtiyaçlarını karşılıyoruz ve hiçbir temas kurmadan sadece kapıya bırakarak, sonrasında da onların evde bu satın alınan ihtiyaçlarının izolasyonunu sağlayarak kullanımlarını organize ettik. Yaklaşık on beş gündür ülkemiz bu virüsle savaşıyor. Hem sağlık çalışanları, sağlık emekçilerine destek olmak hem de biz de olabildiği kadar bu virüsten uzak kalmak için ilk yapmamız gereken şeyin evde kalmak olduğunu zaten bütün doktorlar, bütün bu konunun uzmanları bize bu tavsiyede bulunuyor. Benim tavsiyelerim ise biraz daha evinizde olduğunuz zamanlarda bu durumu nasıl dönüştürebilirsiniz ve aslında bunu bir tutsaklık halinden nasıl çıkartabilirsiniz üzerine küçük tavsiyeler olacak. Çünkü psikolojimizin bu yönde evrilmesi çok doğal ve dışarı çıkma ihtiyacımız elbette ki çok normal. Ama olabildiği kadar aslında bunu evin içindeki atmosferi küçük dokunuşlarla değiştirerek süremizi daha da uzatabiliriz. İçinde bulunduğumuz durumda evimizdeyken daha fazla gün ışığından nasıl faydalanabiliriz? Bunlarla ilgili aslında küçük tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Özellikle çalışma mekanımız bizim için çok önemli. E, hepimizin evinde bir yemek masası vardır ve sabah kahvaltı yaptığımız masayı arkasından bir çalışma alanına dönüştürmemiz gerekebilir. Bu durumda sizin için en önemli şey aslında gün ışığı diye düşünüyorum. Masanızın yönlenme şekli çok önemli. Gün ışığını nasıl kullandığınız ve aslında ekranınızın da gün ışığıyla olan etkileşimi çok önemli. Çünkü ekranlar olabildiği kadar daha e, karanlık bir alana doğru yönelmeli. Bunun gibi tıpkı çalışma alanınızda aslında herkesin ayrı bir çalışma odası imkanı olmayabilir. Ama bilgisayarınızı nasıl yönlendirdiğiniz ve ekranla olan temasınız görsel olarak aslında burada kurduğunuz ilişki çok önemli. Örneğin ben televizyonu arkamda bırakarak sadece haberleri açık tutarak Bir yandan orada, kulağım orada bu şekilde çalışmayı tercih ediyorum. Çünkü görüntü olduğu zaman bir yerde ister istemez gözünüz oraya doğru kayacaktır. Biraz odaklanma sorunları yaşamamız çok doğal. Ee, bu sürece alışacağız. Yani bu aslında kademeli olarak daha fazla evde verimli çalıştığımız bir duruma dönüşecektir. Her şeyden önce disiplin çok önemli diye düşünüyorum. Ofisimi ilk kurduğum yıllarda ben de uzun bir süre home office çalışmış birisi olarak aslında bunun çok da mümkün olduğunu üstüne basa basa söylemek istiyorum. Yani sabah uyandığınız zaman ilk işiniz gerçekten işe gidiyormuş gibi hazırlığınızı yapıp bilgisayar başına geçip ilk kontrollerinizi yapıp belki sonrasında evde olmanın avantajlarını kullanarak da bir kahve koyup biraz dinlenip sonra tekrar bilgisayarınıza dönüp bu şekilde bir çalışma ritmi gerçekleştirmeniz aslında çok daha e, çalışma performansınızı yükseltecektir diye düşünüyorum. Başta söylediğim gibi her şeyden önce disiplin çok önemli. Bütün bunları yaparken bir yandan evinizle ilgilenmeniz çok önemli. Bunu yapabiliyor olmayı aslında bir avantaja dönüştürebilmek çok önemli. Evinizde sizin geçirdiğiniz zaman dilimini sizin için daha verimli hale getirecek küçük uğraşlar olması çok önemli. Resim yapıyorsanız resim yapmaya zaman ayırmanız. Kahve çok seviyorsanız farklı kahve çeşitleri yapmayı denemeniz. Bitkiler yine keza çok önemli. Onlara kurduğunuz ilişki çok önemli diye düşünüyorum. Evcil bir hayvanınız varsa onun varlığı bence çok önemli bir avantaj olabilir. Çünkü kurduğunuz ilişki, eğer ki özellikle tek başınaysanız ki e, bu çok önemli olmaya başlıyor. Çünkü orada bir iletişim kuruyorsunuz. İşte beslenmesinden bakımına kadar ikinci bir e, uğraş haline geliyor ve belki de aslında biraz da bu üzücü gündemden zaman zaman uzaklaşmak için bir araç olmaya da başlıyor. Normal gündelik hayatınızda bunların hepsini muhakkak yapıyorsunuzdur ama böyle günlerde aslında bu tip uğraşların, bu tip e, sosyal sorumlulukların ne kadar sizi beslediğini farkındalığı artacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında söyleyebileceğim şey aslında belki gerçekten içinde bulunduğunuz ortamın öz bakımıyla ilgili biraz en başından vakit ayırıp eşyaların yerlerini zaman zaman değiştirebilirsiniz belli periyotlarda. Bu da mekanda aslında yeni bir atmosfer yaratmaya yönelik sizin için de yeni bir mekandaymış duygusu yaratabilir. Keza biz dün bütün eşyaların yerlerini bir değiştirdik, denedik böyle mi olsa diye düşündük. Birkaç parçanın yerini değiştirdik. Oturup aslında bütün dolabımızı gözden geçirdik. Bu da çok önemli bence. Yani bir tüketim alışkanlığımız var. Bunun yerine elimizde var olan ürünleri çok daha iyi nasıl değerlendirebiliriz? Bunları çok daha nizami bir şekilde nasıl tekrardan depolayabiliriz? Bunun üzerine biraz zaman harcarsanız aslında kendiliğinden bir farkındalık da oluşacaktır. Bu tüketim alışkanlığımıza yönelik de biraz daha azalmaya e, sebep olacaktır diye düşünüyorum.
Evde kalmak kimi zaman çok sıkıcı olabilir. Aslında buna alternatif olarak gerçekten birkaç farklı lokasyonun kendi çalışma ortamınız olarak belirlemenizde fayda var diye düşünüyorum. Kimi zaman bir yemek masası, kimi zaman koltukta ayaklarınızı uzattığınız bir durumda sadece bilgisayarınızla çalışmak, kimi zaman da benim şu anda yaptığım gibi sevdiğiniz bir berjer ve bir sehpa ile beraber aslında kahvenizle birlikte belki bir şeyler izlerken çalışma imkanı kendiniz yaratabilirsiniz. Biz mimarlar olarak aslında ilk günden bu yana evde kalıyoruz. Büyük bir çoğunluğumuz bunu birbirimizle etkileşim halinde getirdi ve çok iyi organize olduğumuzu düşünüyorum. Siz de lütfen evde kalın, sağlıklı kalın.